Merhaba. Bugün anlatacağım anı Ankara'ya evlendikten sonra yeni geldik. Batıkent'te 2-3 sene oturduk. Ondan sonra Eryaman'a geçtik. Şimdi Eryaman'da yani gören insanlar binalar birbirine benzediği için yani gören <laughs> biri bile evini bulamıyor. Ki biz oraya yeni taşındık. Ben ne yapabilirim? Yani binayı nasıl bulabilirim? Düşünüyorum. Şimdi dışarı çıktım, dolaştım. Bulamadım binayı. Tamam, birisine soracağım ama ben kendim çözmem lazım. Yani kimseye sormadan hiç olmazsa binanın yerini bulmam lazım. Ne yapabilirim? Rahmetli kayınpederimin bana bir tane, o trenciydi, bana bir tane düdük verdiydi. Aynı polis düdüğüne benzer. Nilüfer'de de vardı. Şimdi ben dışarı çıkıyordum. Dedim ki Nilüfer'e, eğer ben bulamazsam binayı herhangi birine rastlamayabilirim. Çünkü bayağı tenha buralar. Birisine de rastlamayabilirsin. Ben düdüğü çalacağım. Sen balkondan duyduğun zaman çık. Zaten yaz, pencereler şeyler açık. Beni bu taraftayım, bu taraftayım de, ben ona göre yönümü bulayım, geleyim falan. Olur dedi. Bir öyle yaptık güzel, iki öyle yaptık güzel falan. Bir gün gene çıktım. Düdük çalıyorum, ses yok. Allah Allah, herhalde dedim duymadı. Neyse birisinden yardım aldım falan. Tabii eninde sonunda bulacağım ama ben kendim yöntem bulup da şey yapmaya gayret ediyorum. Evi bulmaya gayret ediyorum. Daha doğrusu binayı.
Ne oldu Nilüfer dedim. Ne olacak ya dedi. Sen dedi düdük çaldın dedi. Çıktım dedi, bu tarafta bu taraftayım, yabancı biriymiş dedi. Yani sen değilmişsin. Hayrola abla, bir durum mu var? Niye şey yapıyorsun falan. Ben utandım dedi ya. Oo eyvah dedim, o zaman dedim bu düdük işi olmaz. Tamam, başka biri de aynı düdükten öttürür. Sen gel buraya gel buraya, olur mu ya dedim, yok yok. <laughs> Tamam, o iş bitti. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bir telefonum vardı. Eski bir telefonum vardı. Ona bir şey aldım. Kart aldım. Astım balkona, bağladım güzel aşağı düşmeyecek şekilde. Sarkıttım şeyi azıcık balkondan. Dışarı çıktığımda onu çaldırıp sesinden yönümü bulmaya başladım. Yani öyle bir çözüm buldum. Falan geliyorum, buluyorum evi falan. Sonra biraz zaman geçtikten sonra zaten kaldırımlardan, yürüme mesafesinden, herhangi bir çiçeğin kokusundan, herhangi bir sesten nasıl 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 bir yöntem buluyor insan. Ayağının bastığı yerden bile. Yani bir taş bile böyle bir tümseklik olsa o tümseğe gelince kaç adım sonra sağa sola dönmem lazım eve gitmek için. Oradan bile bir işaret oluyor insana. Yani görmezler için bu çok önemli. Tamam, o işi hallettik. <laughs> Problem yok, buluyorum evi. Bizim Batıkent'te komşularımız olmuştu tabii, o 2-3 sene oturduk dedim ya. Komşularımız olmuştu. Bir akşam ya bir gün telefon ettiler. Biz dediler size gelmek istiyoruz akşama. Buyurun gelin dedik. Biz hazırlık yaptık. Çayımız mayımız falan böyle bekliyoruz. Saat 8 oldu yok. 9 oldu yok. 10 oldu. Artık dedim bu saatten sonra gelmezler. Ama niye gelmediler? İnsan bir hani telefon eder, der ki yani şöyle şöyle bir işimiz çıktı, bir şey bir şey bir şey. Kusura bakmayın falan bir şey söyler. Biz de tabii ki tamam deriz yani. Bir problem yok. Ama bekledik, gelmedi. Ertesi günü öğlenleyin telefon açtılar. O gelecek olan komşular. Ya biz akşam akşam size geleceğiz dedik. Biz de bekledik zaten. Ama siz evde yoktunuz. Nasıl evde yoktuk ya? Biz bekledik. Vallahi dedi, biz dedi geldik arabayla dedi. Otoparka girdik. Baktık otoparktan sizin evde ne ışık var ne bir şey. Ah dedim. <laughs> Ya biz dedim hiçbir zaman ışık yakmadık ki. Bir ışığı ne yapalım biz? Bize ışık bir şey fark etmiyor ki.
Ama bilseydim siz ışık var diye geleceğinizi, ışık yok diye yani geri döneceğinizi bilseydim ışığı yakardım ben o zaman. Ne bileyim dedim. Hiç aklıma. Evde miydiniz? Evet evdeydik dedim. Tüh, kapıyı çalsaydık keşke. E tabii çalsaydınız dedim. Yani bazen insanlar düşünemeyebiliyor. Olabiliyor yani. Bir şey diyemeyiz. Şimdi eserimizi yapacağız. Ben bilmiyorum şimdi var mı? Eminönü'nde, dur şunu kaldıralım. Eminönü'nde şey var ya hani iskeleler. Şöyle yapalım da. Evet, çizgimizi bulamadık. Çizgimiz şöyle şurada. Şu da şöyle gelsin ki size tam gösterebilelim. Efendim. Heh, tamam. Bakayım. Evet. Vapurlar vardı. Şimdi halen çalışıyor mu o vapurlar bilmiyorum ama benim hani bildiğim kadarını bir vapur çizmek istiyorum size. Sıkıştıralım kağıdımızı. Müzik biraz fazla gibi. Evet, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Her yerde işaretlerimiz var biliyorsunuz. Ona göre siz görün diye ayarlamaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi en tepeden başlayalım. Önce şöyle bir bacası vardı onun. Şöyle biliyor musunuz? Böyle dumanı çıkar böyle. Şöyle bunun dumanı çıkardı. Tabii şimdi en üstte de köşk mü bu şöyle burada kaptanlar var ya, kaptanların kaptan köşkü mü diyorlar ya. He, kaptan köşkü diyebiliriz. Şimdi kaptan köşkünü de yaptık. Arkasında şimdi bir bölümü var onun. O bölüm de şöyle Burada da yolcular yani içeride oturuyorlar. Bir de şey vardı. Böyle şuralarda böyle parmaklıkları, yani insanlar düşmesin diye oturulabiliyordu bunu burada şeyde. Yukarıda. Biliyor musunuz o vapurda simit ve şey, ne kadar güzel ya. Simit ve çay. Harika. Şimdi biraz çizdim. Biraz daha şuradan çizeyim. Şöyle bir yeri vardı. Buradan içeri giriliyordu. Bu dışında da şey vardı. Şöyle oturma yeri vardı. Şöyle şuralarda. Buralarda da oturabilirdi insanlar. Evet, şuradan da bir şey yer yapmam lazım. Şöyle. Burada da oturulabilirdi. Sağlı sollu oturabilecek yerleri vardı. Şimdi nasıl olacak? Böyle olunca evet. Böyle. Oy, yamuk çizdik galiba. Buralar şimdi yamuk da çizilse çünkü fark etmez en alttaki çizginin yamuk olması. Çünkü sular yani şöyle sular olabilir. Şöyle su da düz olur mu tabii. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle ön taraftan da yarsın suları şöyle. Hoppa. Şu arka taraftan da şöyle bir yer yapsın. Şöyle gitsin vapurumuz. Evet. Şimdi şuradan da bir var ya o şeyler, deniz kuşları, martılar. Martıların harika ya, böyle ötüşleri, sesleri onun. Şöyle şöyle uçarlardı havada. Şöyle şöyle vapurun etrafında böyle uçarlar. Şöyle şöyle uçuralım onları. Hı. Ne unuttuk? Ne unuttuk mesela?
Unuttuğumuz. Heh, şurada mesela şeyleri vardı onun. Böyle yuvarlak. O beyaz oluyordu galiba da. Ha, bir tane de bu tarafa yapayım mı? Dur bakayım nereye yaptım onu. Bir tane buraya yaptıysam bir tane de şuraya da yapabilirim. Beyaz olurdu sanki, hani öyle diye biliyorum. Heh. Şöyle iki tane şey koyduk. Evet. Vallahi çizebildiğim kadar işte. Ne yapalım, şu kadar çizdim. Buyurun. Gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle. Kesin. Tamam, gördünüz. Evet. Yine söylüyorum. Yakında bir tuvalde nasıl resim yapıyorum? Baştan sıfırdan sona bitene kadar bir boyamayla her şeyle birlikte tuvale resim yapmaya başlayacağım. Ve herkesin nasıl yaptığımı görmesini istiyorum. Yorgan ipini nasıl yapıştırıyorum, nasıl parmaklarımla boyuyorum, renk tonlarını nasıl yapıyorum, bunu da göstereceğim. Onun için videolarımı izlemeye inşallah devam edersiniz. Ya devam edin demiyorum tabii. İzlemek isterseniz. Oldu. Şimdi de size şöyle bir şelalemizi gösterelim. Bu da şelalemiz. Vallahi üyeliğinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Şimdilik benden eyvallah.